Mesela burada da şöyle diyelim. Yine bir tane gerilim kaynağı alalım. Yine 50 volt diyelim buna. Yine şuraya S1 anahtarı diyelim. Şuraya yine R koyalım. Bu kez şuraya bobin koyalım. Şuraya da S2 diyelim. Şuraya bir direnç koyalım. Yine 5 5 diyelim. Çok fazla kafamızı karıştırmayalım. Şuraya 1 milihenry diyelim bu kez. Ondan sonra başka bir şeyimiz var mı? Yok. Soruyu yazalım. Şöyle diyelim. T0 anında S1 kapatılıyor. Mesela bunun şeyine çıkar. L bölü R.
5 5 do 1'den 25.
Aslında bunu milihenry değil de Henry alalım ya. Çünkü işimizi zorlaştırır.
Çevirmemiz mi gerekir?
Aynen. Buna ne diyelim?
1 2 yani.
2 Henry diyelim hadi. Değişsin. Bu 2 Henry olsun, tamam mı? Şimdi 2 bölü 5 ne eder?
5 do 1 50.
0,4 eder.
5.
0,4 eder değil mi? 2 bölü 5.
Evet.
0,4 eder. 1000 ile çarparsak 400 milisaniye. O zaman şöyle diyelim. S1 kapatılıyor. 400 milisaniye sonra S1 açıp S2 kapatılıyor. Tamam mı? Böyle bir şey olsun. Diyelim ki VL ve IL'nin grafiği çiziniz. B şıkkında ne diyelim? Bak tam tersini alacaktık. Biz burada B'de ne dedik? VC dedik. Şimdi IL'nin alacağız, tamam mı? IL'nin ne diyelim? Bak 400 milisaniyeye bir 200 milisaniyedeki değerini alalım. Bir de 400 milisaniyeden sonra ne geliyor? 600 diyelim ki. Bir de 600 milisaniyedeki değerini bulunuz. Tamam.
Tamam.
Bir de C'de şimdi bunların tam tersini alıyoruz. Burada VC dedik, IC dedik. Burada da VL diyeceğiz. VL'nin mesela kaç volt diyelim? 10 volttaki T değerini bulunuz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir grafik çizeceğiz yine. Şarj grafiği. Direnç var mı devrede? Var.
Evet.
Şöyle şarj olacak. Ama bu ne? Akım şarj ediyor bobin. Bu IL olacak değil mi?
Öyle.
Peki TO1 bulacağız.
TO1'i bulmadık. 5 5 bölü
Onları bulalım hemen. TO1 L bölü R. Buradan 2 Henry bölü 5 0,4. Bunu tabi nedir bu? Saniyedir. Milisaniye çevirirsek ne yapacağız? 1000 ile çarpacağız.
1000
Yani 400 milisaniye. Değil mi?
Evet.
Peki burada 5 TO1 ne eder? 5 kere 400 çok yüksek değerler çıktı ya.
2000. 2000.
Aynen 2000 milisaniye. O zaman şu değerleri değiştireceğiz. Çünkü 5 TO1. Şuna 2400 diyelim. Çünkü şey yapacağız ya, olmadı. Şuna da bu kez ne diyelim? Şunu 2600 diyelim. Yani 200 milisaniye ve 2600 milisaniyedeki değerlerini bulalım. Tamam.
Hocam burada Dur hocam. 1, 2, 3, 4 yok.
Şimdi ne olacak?
1, 2, 3, 4, 5 var ya. Hangisi en iyidir? Soğuk.
2400, şimdi şu 2000 milisaniye kadar şarj oldu değil mi?
Ben ona göre
2000 milisaniye kadar şarj oldu. 2400 milisaniye kadar sabit kaldı değil mi? Soruda vermişiz ya.
Evet.
2400 milisaniye kadar sabit kaldı. Sonra açılacak. Açıldığı zaman da şöyle bir şey sergileyecek değil mi? Peki onun için neyi bulacağız? TO2'yi bulacağız. TO2 kaçtır? L bölü R'dir. 2 bölü 10'dur değil mi bu kez? Buradan 0,2 saniye çıkar. Bu da nedir? 200 milisaniyedir. 5 TO2 nedir? 1000'dir. Değil mi?
Hocam bir sorum olacaktı.
Sor.
VC devresinde deşarj kısmında grafiği biz alttan çekiyorduk. Şimdi burada tam tersi olmuyor mu? Bu sefer üstten oluyor.
Şimdi akım mı? Akım için mi diyorsun?
Evet, akım için.
Ama şöyle düşüneceksin. Orada kondansatör tam akım olarak düşünme.
Orada
Şarj, şimdi bu kondansatör ne şarj ediyor? Gerilim şarj ediyor.
bir akım bir gerilim.
Gerilim. Gerilim şarj ediyor. Bobin ise akım şarj ediyor. Anladın mı?
Evet.
Akım şarj ediyor. Şurada bu devrede gerilim şarj etti. İkinci kısımda gerilim olarak devreye verdi. Burada ise akım şarj etti. Deşarj kısmında akım olarak verdi. Yani tam ters bir mantık var. Gerilim burada akım oluyor.
Yani ikisi de akım grafiği olduğu için sordum bunu.
Yok. Şimdi bak göreceksin VL eksiden başlayacak bu kez de bunda da tam tersi. Şimdi bunun deşarj kısmında kaç? 1000 milisaniye. Bunun üzerine 1000 ekleyeceğiz. Ne oldu? 3400'de deşarj oldu değil mi? Tamamen.
Evet.
5 TO2 1000 ya. 1000 ekledik. 3400'de bu deşarj oldu. Gelelim VL'ye. Ha, şimdi senin dediğin olacak. VL şöyle olacak. Belli bir gerilim değerinden başlayacak.
2000'e kadar şöyle azalacak.
Efendim Mami? Vallahi idare eder. Ne yapayım?
Sabit kalacak 2400'e kadar.
Hı hı. Kablolu mu?
2400'den sonra
Hacı kablolu var zaten ya. Onu bir kulaktan lazım bana kablosu varsa diye.
eksi bir değerden başlayacak. Şimdi ona bakacağız. Sonra şöyle olacak. Bu değer de 3400.
He, tamam tamam aynen boşa getirmesin yani. Yoksa ben de kullanırım kulaktan.
Peki bu başlayacağı değer nedir? Şudur.
He, tamam tamam. Tamam tamam.
Şimdi bu akıma şarj oldu değil mi? Kaç ampere şarj oldu? Devrede 50 volt var. 5 ohm var.
5 10 10 amper.
50 bölü 5 10 ampere şarj oldu. Değil mi? Şarj, deşarj kısmında da 10 amperden başlayacak bak. 10 amper. Devrede kaç ohm var? 5, 5, 10.
5 5 10.
10 çarpı 10 100 volt. Eksi 100 volttan başlayacak. Anladın mı?
Hmm.
Ender kardeş nasılsın?
Bak şöyle diyelim. Burası 10 amper değil mi?
Vallahi iyidir ya.
10 ampere şarj oldu.
Ben de klavyeyi işten çıktım
Şarj oldu.
Bitti burası.
da
Şimdi bunun yeni akımı kaç? 10 amper.
kabloluysa gerek yok Ender ya.
Evet.
Ben zaten kulaktan kullanırım.
Ama gittikçe azalan 10 amper.
Ben kablosuz kullanırım ya.
10, 9, 8 diye azalacak. Devrenin direnci kaç?
Yani benim klavyede bozuldu.
5, 5, 10.
10 amper şey 10 R.
Ben de kullanayım ne varsa kablosuz.
10, 10. Neydi Kirchhoff'un gerilimler kanununa göre? Devredeki dirençlerin üzerinden geçen akım çarpı bu kaynak gerilimine eşitti ya.
Ya de, o yok o ben ayarlayacağım dedi zaten. Yani gerek yok getirmeye kablolu. O zaten ben alttan söker kullanırım
Evet.
5, 5, 10, 10 çarpı 10, 100.
klavyeyi.
Demek ki bu bobin bana 100 voltluk bir kaynak sağlıyor.
Yani boşa uğraşmayalım yani. Tamam Ender. Sağ Eyvallah.
Evet.
O yüzden eksi 100'den başladı. Şurası da kaç olacak? 50 volt olacak değil mi? 50 volt şarj anında. Bura anlaşılmayan bir şey var mı?
Evet. Yok. Her şeyi anladım.
Tamam. Şimdi gelelim, bu A şıkkıydı. B şıkkına gelelim. Şimdi demişiz ki IL'nin 200 milisaniye 2600 milisaniyedeki değerini bulun. IL'nin grafiği bu mu? 200 neresi? Onu kırmızıyla gösterelim. 200 şurası değil mi? Bir de 2600 demişiz. 2600 de burası. Yani biri şarj, biri deşarj.
Evet.
Evet. Şimdi şarj anında artan grafik mi?
Evet. Şarj anında artan grafik 1 eksi E üzeri 1 I çarpı 1 eksi E üzeri eksi T bölü tau 1.
Artan. Ha. O zaman ne diyeceğiz? Evet söyle. I çarpı. Tamam süper. I kaç? 10.
10, 10 amper.
1 eksi T kaç? Zaten onu biz vermişiz. 200 milisaniye değil mi?
200 eksi 200 bölü
Eksi 200 milisaniye, bunu yazalım. Milisaniye. Tau 1 kaç?
400 metre.
400 ama 5 Tau 1 ile karıştırmıyoruz. 400.
400.
He, tamam. Şimdi 200 bölü 400 burası zaten şurası ne çıkacak? 0,5 çıkacak değil mi? 200 bölü 400 0,5'tir değil mi? Ama nedir? Eksi 0,5, onu kaçırmayalım.
Eksi
Şimdi bunu yaparsak ne çıkar? Şöyle diyelim. E üzeri eksi 0,5. Kaç?
0 0,606.
0,606. Bunu da birden çıkarttık. Tabi bu ben direkt işlemi uzatmamak için bu aslında artı. Artı 0,39 çarpı 10.
Evet.
3.93 volt. Amper.
3.93.
3.93 amper. Demek ki 200 milisaniyedeki değeri neymiş? Şöyle gidiyoruz, buluyoruz. Kesiştiriyoruz. Burası 3.93 ampermiş. Peki 2600'deki değeri ne? Deşarj oluyor bu kez. Söylesen şeyini bana deşarjla.
Evet. Şimdi bunda da direkt I çarpı E üzeri eksi 1'i almıyoruz sefer.
Azalan bir grafik.
Eksi T bölü Tau 2.
Güzel. I kaç? 10.
I'mız 10.
E üzeri 2600 aradaki farkı alacaksın.
Aradaki fark 200.
200.
200 bölü Tau 2'miz de bölü 200.
E üzeri eksi 200 bölü Tau 2 kaç?
200. O da 200.
O da 200. Burada eksi 1 çıkar değil mi? 10 çarpı E üzeri eksi 1. O da nedir? E üzeri eksi 1.
Eksi 1.
0,36 çarpı 10 3.67.
10. 3.3.
3.67 amper. Demek ki buradaki değeri de şöyle çakıştırırsam ve şöyle gidersem buranın da 3.67 amper olduğunu gördüm.
Evet.
Tamam. Bir sıkıntı var mı buraya kadar?
Yok, bir sıkıntı.
Yok. Gelelim C şıkkına. Şimdi C şıkkında demişiz ki VL'nin 10 volttaki T değerini bulun. 10 volt neresi? Şurası 50 ise 10 volt şurası, şurada bir yerde. Bunu çakıştırıyoruz. Yani benden şu T değerini istiyor. Şurası 2000 olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunun için ne yapacağım? VL eşittir.
V eşittir.
Azalan grafik mi?
Evet. V çarpı E üzeri eksi T bölü Tau 1.
Eksi 1. Dolayısıyla VL'yi zaten bana vermiş. 10 volttaki değeri demiş. 10 yazdım. V'nin esas değeri kaç? 50.
50.
50 çarpı E üzeri eksi T, zaten ben bunu istiyorum.
T istiyoruz.
Tau 1 kaç?
O 1 400 evet.
400 milisaniye. Değil mi?
Evet.
Şu 50'yi karşıya götürdüm. 10 bölü 50 yani 1 bölü 5 0,2.
0,2.
E üzeri eksi T bölü 400. Her iki tarafın ln'ini aldım. E gitti ln'ini alınca.
E gitti. Eksi T bölü 400.
Eksi T bölü 400. Ln 0,2 kaçtı? Şöyle yapalım. Ln 0,2. Eksi 1.609. Eksi 1.609. Eksi T bölü 400. Şu eksiler birbirini götürdü. Bunu karşı tarafa çarpı olarak koydum. 1.609 çarpı 400 milisaniye tabi bu. Eşittir T. Buradan
6.4 küsur.
400'e çarparsam ne çıktı?
600 643.
643. Demek ki T neymiş? T 643 milisaniyeymiş. Demek ki şuradaki T değeri 643 milisaniyeymiş. Var mı bir soru?
Yok, sağ olun.
Bu kadar.